Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle, lezzetiyle çok muhteşem bir tarifle geldim arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabıma 1 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı süt alıyorum. Malzemelerimi bir güzel karıştırıyorum. Aynı kaşıkla 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 3,5 su bardağı un hazırladım arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Kullandığım un miktarını sizlere açıklamalar kısmına belirteceğim. Hamurumu toparladım. Şimdi tezgahıma alıyorum ve tezgahımda hamurumu 1-2 dakika yoğuruyorum. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi orta sertlikte bir hamur yoğurduk. Şimdi yoğurma kabıma alıyorum. Üzerini kapatıyorum ve mayalanmasını bekliyorum. Hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Bakın arkadaşlar. Şöyle tezgahıma biraz un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle düzeltelim. Tek bir beze açacağız hamurumuzdan. Ve şimdi hamurumu şöyle büyütüyorum. Hamurumu yuvarlak bir şekilde açtım. Bakın şu kalınlıkta. Şimdi yağlı kağıt üzerine alacağım. Yağlı kağıt üzerinde de biraz düzelttim, büyüttüm arkadaşlar. Şimdi ortasına şöyle bir tabak koyuyorum. Eşit bir şekilde olsun. Bir bıçakla veya bir rulet yardımıyla şimdi keseceğiz. Şöyle şeritler kesiyoruz arkadaşlar. Bakın. İster bıçakla, isterseniz de şöyle bir ruletle kesebilirsiniz.
Hamuru kesme işlemini bitirdim. Tabağımızı alıyoruz. Ve şimdi çöreğimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şeklini vermeye başlıyoruz. Şöyle bakın. Sürekli bir tanesi geride kalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle iyi güzel kesilmeyenleri tekrar kesiyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Evet. Şimdi çöreğimizi üstünü kapatalım ve tepsi mayasının gelmesini bekleyelim. Önce tava tepsime şöyle almak istiyorum. Bakın, evet, şu şekilde tepsime aldım ve tepsi mayası gelinceye kadar bekletelim. Şimdi erittiğim bir tatlı kaşığı tereyağını şu şekilde çöreğimin iç kısmına sürüyorum arkadaşlar. Lezzetine lezzet katacak. Bolca sürdüm. Üzerine süreceğimiz yumurtanın akını çökeleğime koydum arkadaşlar. Çökelekle beraber yumurta akını şöyle karıştırıyorum. Bu karışımı çöreğimin içerisine şöyle bir güzel sürüyorum.
Ne bitti bitti. Bu bitti.
Aşkım durur musun?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Beğendin mi bir tane?
Beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın der misin aşkım?
Sen de.
Evet sevgili takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi çeri domateslerimizi ikiye böldüm.
Kapattın mı ya?
Çeri domatesiniz yok ise domates dilimleri de koyabilirsiniz.
Bir de biber koy, biber de.
Ne koyalım aşkım?
Biber de.
Biber de koyalım.
Evet.
Güzel mi olur öyle?
Hı hı. Biber de koyuyor. Biber de.
Toysunlar mı bir tane?
Turşu.
Evet, şimdi domateslerimizden sonra şöyle biber, ince ince doğradığım biber halkalarım var. Onları da ilave ediyorum.
Hı hı. Götürmüşler, götürmüşler.
Şimdi yumurta sarımızı şöyle çöreğimizin her tarafını.
Yeni zincir olmuş.
Oldu mu aşkım güzel?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Yumurta da yumurta.
Evet, yumurta da sürüyoruz işte.
Bu ne yumurta sürülür.
Evet, sürülür değil mi kızım?
Evet, yumurta sürme de olmaz.
Olmaz. Bu şekilde yumurtamızı sürelim. Evet arkadaşlar, çöreğimizin yumurtasını sürdük. Şimdi bir su bardağı kaşar peyniri rendesi var. Bunu da şöyle serpiştiriyorum.
Nene, şimdi hepsini.
Efendim aşkım.
Hepsini, hepsini.
Hepsini dökeceğiz.
Dökme, dökme, elinde dök. Babaanne bu temiz mi bu?
Temiz aşkım.
Bak, bakar mısın?
Bakıyorum.
Bak, temiz mi?
Şimdi çöreğimiz 180 derece fırına gidiyor.
Temiz.
Çöreğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi de oldu. Şimdi servis tabağıma alacağım. Şöyle kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok nefis, çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.